Enes, bırak da PUBG'yi popit oynayalım. Ne mopiti anne? Alan geliyor ya. Aa, ah, du 5 kişi kaldı ya. Ne yapıyorsun mopitine? ıskaladın anneye topit batılır. <laughs> <laughs> Okullar başladı. Şu telefon elinden düşmedi. Sürekli oyun oynuyorsun. Aa, bu telefondan sadece oyun mu oynanıyor? Ders çalışıyorum. Ne bağırıyorsun? Öyle desene. desene. <laughs> Adamlara rezil oldum. Enes PUBG oynuyor. Enes PUBG mi oynuyor? Yaktım çırana. Enes PUBG mi oynuyorsan? Yok derste Brawl Pass alacağım da. Brawl Pass ne alaka? Derste level mi atlanıyor? Aa oh. kız. Ay oğlum. PUBG yüzünden kıza dönüştün, değdi mi? Bak anne. Sinirleniyorum. Sinirlensen ne yazar? Yalan söylemeye devam edersen turuncu kafa bile olursun. En son M416 ne zaman kullandım ve lobide kim vardı? PUBG'yi sildiğim için doğal olarak bilmiyorum. İyi bakalım bir daha yükleme. E tabii ki yüklemeyeceğim. Yemeğe gel. Hay senin drobunu abi Enes. <laughs> Enes şu PUBG'yi sil artık da derslerine çalış oğlum. Anneciğim sildim sildim. PUBG'yi de sildim, Brawl Stars'ı da sildim. Silmediysem kız olayım ya. İyi aferin sana. Afet olsun. Sağ ol. Ay, ne oldu sana. Ya ne olmuş bana? Gösteriyorum şimdi sana. Aa! Enes, YouTube'da şarkın çıkmış oğlum. Evet, şimdi çıktı hatta. O zaman şarkının altına en çok yorum atanlara Royal Pass ve Brawl Pass verelim. Tamam çok güzel olur. Ay! gelsin? Kurşun iki buçuk lira. <laughs> Enes kardeşinin kırtasiye masrafları için biraz para verebilir misin oğlum? Of oyundayım ya. Allah Allah. Al. 20 lira bu neye yetsin? Dosya, kalem, defter, kalem, tıraş, silgi, kaplık, masa, sandalye, tebeşir, öğretmen masası dezenfektan, maske, sosyal mesafe. Bu çocuk okumasın ya. Ne diyorsun? İşte bunu diyor. senin <laughs> baba, senin baba. Seni kimse sökemedi ama ben sökeceğim şimdi seni. Sök lan. Sök. Sök hadi. Seni. Hayır. Sök. Tamam sevmeye geldim sen. Sökme <laughs> lan arabamı. Ağlamı sen de ya. Sökme arabamı işte. Ne istiyorsun şimdi babadan ya? Bıktım ya. He? bu kadar sevinmem. Ne aldın gene? Ayakkabı aldım gene. Sana aldım hemde Hadi canım inanmam. Bu nasıl ayakkabı böyle? Normal ayakkabı. Giy bakalım giymeden karar verme. Senin ne alacağın ayakkabı ya? <laughs> Bence çok güzel oldu. Benimle dalga geçerken iki defa düşün. Enes evet, sana kargo geldi oğlum. M416 mı? AVM mi var bunda? O ne lan öyle RPG gibi? RPG gibi mi? Ne var bunun içinde böyle? Aman anne ben de bir şey sandım ya lamba sipariş ettiydim odur o. Böyle lamba mı olur? At kızım şu topu bana. At. Enes bugün kardeşini azıcık havuza götür oğlum. Ben götürmem kendi gitsin. Ve kaç yaşında çocuk kendi başına nasıl gitsin? Nasıl giderse gitsin. Bana okullar başlıyor ders çalışacağım. Bak şimdi ben seni nasıl havuza yolluyorum. Yine sevkarlıklarını bulamıyor mu oğlum? Gördün mü? Hayır, görmedim. Bıktım artık. Allah Allah, hepsi bir anda mı kaybolur? Bu kim şimdi? Bu da neymiş? Bizim terliklerin dışarıda ne işi var? Yalancının mumu yatsıya kadar bile yanmadı. <laughs> Enes bırak şu pakciyi Tatile gidelim. Anne sen şaşırdın mı? Şaşırmadım sıcaktan çok bunaldım dayanamıyorum artık oğlum. Sen gidersen git gelmeyeceğim ben. Lut çıkmıyor zaten. Çok konuşma geleceksin. <laughs> Enes PUBG'de poşinki atladım oğlum güzel mi sence nasıl? E her zaman militeri atlıyordun ne oldu korktun mu? Korkmadım eski milterim mi kalmış lut çıkmıyor ne M416 e çıkıyor ne Kar98 Durup mu bekliyim illa? Sen bulamıyorsan o senin sorunun bana çıkıyor. Bak şimdi. Sana bu çıkıyor. Enes halacığım yine PUBG mi oynuyorsun sen bayram bayram? Annene söyleyeceğim seni. Hala ya söylersen söyle iki adam kaldı yılan yapıyor biri. Yılan yapıyormuş annene söyleyeceğim seni. Bayramda da PUBG mi oynuyorsun sen? Bırak şu PUBG'yi artık. Aa! Enes PUBG'ye tekrar başladım oğlum. İlk oyundan birleş nasıl? Çok güzel. O da bottur kesin. Aga be sen hep benimle dalga mı geçeceksin? Anne şu oyunu bırak artık ya. Buggy'nin benzini biter ağlarsın. Drop boş çıkar ağlarsın. M4'e dip çıkarak alırsın. Bana atar yapma. Atar atar gidere gider. Ah. Oh. Enes. Drop düştü aşkım koşsana. Efendim anne. Ne yapayım aşireti geldi oğlum ne yapayım? Ne bileyim ne yaparsan yap ne yapayım? Ben ne yapayım? Anne alana öldüm. Anne anne. Ah. Oh. Ne bağırıyorsun? ne <laughs> Enes ben Brawl Stars'ta bırakıyorum oğlum. PUBG'ye tekrar başlayacağım. Ya anne sen komple oyunları bıraksana. Sana mı soracağım bırakıp bırakmayacağımı? M416'yı özledim ben çok. Ay senin M416'ın. Ne kadar güzel. Geç sen dalganı. Oh! Enes gel TDM PUBG oynayalım oğlum. Çok canım sıkılıyor benim. Kuru kuruya oynamam ama araba atarsan oynarız oynayalım. Oo, gel hemen oynayalım. Al bak uçak geliyor. Ah, bu nasıl uçak? Enes artık oyundaki M416 beni kesmiyor. Gerçek M416 istiyorum ben. Gerçek M416'yı nereden bulacağım be? Nereden bulursan bul. 556 takacağım. Yani 762 takamazsın zaten. Bir tane de kar 98 ayarlarsan takarım. Oh. oğlum? Çok güzel geçti. Aferin bak çalışınca nasıl oluyormuş o... <laughs> Çalışmadım ki. Salladım geçtim. O oh, piti piti. Ne demek o piti piti? Çalışsaydın şaşardım zaten. Oh! Kankam militeri atlayıp durma düşüyoruz. Poçinki atla. Enes ne yapıyorsun oğlum? Annem ders çalışmaya devam işte. Buradan takip ediyorum. Buradan da notları alıyorum. Aferin oğlum. Sınav yerleri açıklanmış. Sen nerede gireceksin sınava? Poçinki'de gireceğim sınava. Poçinki'de sınava mı girelim? Görce Pul'da gir istersen. Enes PUBG'de bir hile buldum. Bug ile militeriden poşinkiye e 5 saniyede gidiyorum oğlum. Gerçekten mi? Bana da göstersene. Bakayım. Bak şimdi bug ile nasıl uçacağım. E ee, niye kapandı şimdi bu Enes? Ne bileyim oyun mu attı? Lock mı girdi ne oldu? Bilmiyorum ki. Tekrar gireyim. Eyvah hesabım bam yemiş. Tüh. E hile kullanırsan olacağı bu. <laughs> Anne. Ne var? Oyundayım oğlum. Ne var? Bas. Çevir. Çek. Anneler Günü kutlu. Aa teşekkür ederim. Çok sağ Canımsın. ol. Canımsın. Al. Ya çiçeği ne yapayım ben? Royal Pass istiyorum.